Bölgesel güçlere hem uluslararası güçlere de önemli bir mesajdır.
Evet. Bu e, sen dedin ki Hewler'deki Hewler'deki yönetimin de bir katkısı var. Yani başta zaten söylemiştim, Mesut Barzani ve Mazlum Abdi'nin e, görüşmesi de buna bir katkı. Ve e, Hamit Derbendi'nin Mesut Barzani adına orada bulunması zaten bunun bir işareti. E, genel anlamda baktığımızda İmralı'da sürdürülen süreç e, ve Sayın Abdullah Öcalan'ın hem Rojava yönetimine hem de Mesut Barzani'ye gönderdiği mektup ve mesajlar da bu konferansın toplanmasına bir ivme kazandırdı diyebilir miyiz?
Ki ana, ana nedeni zaten İmralı'da başlayan süreçle beraber bu süreç gelişti.
Yani zemin... Evet.
Yani hem Hewler'de, yani hem Başur'da, hem Rojava'da, hem Rojhilat'ta e, çok e, nasıl belirteyim, e, çok etkili bir sonuca yol açtı. Aslında Rojhilat Nevrozları bunun göstergesiydi. Yine son Başur'da işte DEM Parti heyetinin geliş gidişi, D B P'nin geliş gidişi, e, üst düzey görüşmeler yapması, yine e, Rojava ve Hewler arasında iletişim ve görüşmelerin artmış olması, aslında tüm bu hareketliliğin, tüm bu umut verici e, Kürtler arası iç diplomasisinin gelişmesinin kaynağı aslında İmralı'da başlayan süreç ve İmralı'dan gelen mektuplar. Ki hem K D P hem Y N K hem Goran Hareketi, diğer bütün partiler e, yaptıkları açıklamalar, aynı zamanda Kürt siyasi e, karakterler de bütünüyle İmralı'da başlayan sürecin ve Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'ın arkasında olduklarını deklare etmişlerdi.
Evet. Şimdi gelelim e, Tişrin e, barajına. Tişrin ve Halep'e ilişkin. Halep'te bir Nisan'da bir anlaşma oldu. E, az çok e, az çok bizi takip edenler e, biliyorlar ve Tişrin'de de bir anlaşma olduğunu e, öğrendik.
Doğru. Evet.
Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi'nin Al-Monitor'a bir açıklaması da oldu. İki boyutlu bir anlaşma var şeklinde. Ve biz sabah o yayınımızda, öğlen yayınımızda bunu biraz aktardık. Sen hem o röportajdan yola çıkarak hem de e, sahadaki izlenimlerini de e, esas alarak e, buradaki durumu bize e, anlatabilir misin lütfen?
Yani şimdi e, ben bunu belirteyim. Şam ve özerk yönetim arasında yapılan tüm görüşmeler milyonlarca insanın direkt hayatını etkileyen görüşmeler. Yani suyu, elektriği, sağlık sistemini, eğitimini, trafiğini, yolunu, yani bundan dolayı bu temaslar önemli.
Evet.
Yani şu an yapılan temaslar aslında bu, bu temelde oluşmuş tem, e, temaslar. Yoksa siyasi eksende e, çözüm odaklı e, temaslar e, daha istenilen seviyeye gelmemiş. Fakat e, Suriye ve Rojava genelinde yaşayan milyonlarca insanın yaşam akışını rahatlatacak düzeyde girişimlerde bulunuyor özel yönetim. Nasıl? Bu noktada özel yönetim Şam'la iletişimini böyle kuruyor. Yani amaç e, aslında e, bağcıyı dövmek değil, üzüm yemek. Yani toplum yararına e, faydalı işler yapmak. E, bu temelde e, neler yapıldı? Bir Halep'te işte Şeyh Maksud ve Eşrefiye Mahallesi vardı. Hem dışarıdan abluka e, altındaydı hem de e, ciddi bir e, irade beyanında bulunmuştu bu her iki mahalle. Çünkü kendisine has bir e, kültürel, siyasal e, ve toplumsal dokusu vardı. E, bu temelde görüşmeler yapıldı ve Şam rejimiyle bir anlaşmaya varıldı. Ve Şam e, rejimi Halep ve yani Halep Şeyh Maksud ve Eşrefiye Mahallesi'ndeki var olan özerk ve özgün yapıyı koruma e, kararı aldı ve ayrıca bu yapı Halep'teki hem valilik hem il, e, il yönetimi e, hem e, sanayi odası, ticaret ve benzeri tüm kuruluşlarda yer alma hem temsilci bulundurma kararına vardı. Bu temelde bugün hem bu her iki mahallenin savunma güçleri hem de iç yani Şam'a bağlı iç güvenlik güçleri arasında ortak bir koordinasyon oluşturuldu. Bu ortak koordinasyon şu mahallenin dışındaki bütün var olan bu hendekler, var olan bu daha önce işte e, H T Ş rejimi tarafından, yani bu Halep e, alındıktan sonra hem H T Ş rejimi tarafından koyulmuş, öncesi de Esad rejimi tarafından koyulmuş. Yani mahalleyi abluk altına alan o taşlar, o yığınaklar, o e, barikatların hepsi kaldırıldı. Bugün bir e, güvenlik kontrolü yapıldı. Ortak bir koordinasyon oluşturuldu. Zaten iç güvenlik her iki mahallenin kontrolünde olacak ve bu iç güvenlik Şam'daki iç güvenlikle koordineli bir şekilde, senkronize bir şekilde çalışacak. Şu ana kadar yapılan anlaşma çerçevesinde her iki mahallede faaliyetler devam ediyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Tişrin Barajı için aynı durum geçerli. Çünkü Tişrin Barajı yaklaşık iki buçuk üç milyon insanın temel enerji kaynağı, aynı zamanda da su kaynağıydı. Ve Türkiye destekli çetelerin aynı zamanda Milli Savunma Bakanı, yani T S K'nın saldırıları sonucunda ciddi bir e, tehlike süreciyle karşı karşıya, yani yıkılma süreciyle karşı karşıyaydı. E, tabii bu yıkılma durumu gerçekleşmesin diye halkın nöbeti başlamıştı. Bu nöbet eyleminde yirmi ikiye yakın İnsan şehit düştü, onlarcası yaralandı. Bunların içerisinde üç tane gazeteci var, sanatçı var, siyasetçi var. Yani toplumun her kesiminden insanlar orada hedef alınarak katledildi ve baraj çok tehlikeli bir aşamaya gelmişti. E, tabii K S D'nin çağrıları vardı. K S D Genel Komutanı'nın, özellikle yönetimin çağrıları vardı. Bu çerçevede yeni Şam rejimi, koalisyon güçleri, Türkiye ve özel yönetim temsilcileri e, bizim aldığımız bilgilere göre iki toplantı gerçekleştirdiler ve bu toplantıların e, neticesinde hem ateşkes, yani bu süreli bir ateşkes Ahmet, yani böyle süresiz bir ateşkes değil. Bu var olan sorunların tartışılıp çözüme e, erdirilmesi için kısa süreli bir ateşkes. Ardından da Tişrin Barajı'nın durumunun ele alınması, yani de faal ve aktif kılınması. E, dün o koalisyon ve e, K S D ve Şam rejiminden bir heyet bölgeye gitti, baraja gitti. Aslında bu mühendislerin çalışmasının zemini açılmasına dönüktü. Mühendisler girdiler. İlk e, sanırım bir panelden elektrik de e, verildi. Çünkü ciddi anlamda baraj yıpranmış. Çünkü yoğun bir bombardıman vardı. F on altı savaş uçaklarıyla, SİHA'larla aralıksız bir şekilde dört aydır baraj bombalanıyordu. İlkin bu tamir süreci var. Mühendisler orada e, çalışacak. Ardından ise hangi güç nerede konumlanacak? Barajın yönetimi nasıl olacak? Barajdan çıkan elektrik hangi bölgelere en adil şekilde nasıl dağıtılacak? Bu tartışmalar devam edecek. Şu an bir neticeye varmış değil. Dün İlham Ahmet'in de bu yönde açıklaması vardı. Yine Mazlum Abdi'nin El Monitor'e verdiği röportaj vardı, dikkat çektiniz. Bir komite kuruldu. Komitede Foza Yusuf, Ebid Hamid El Mikbas, yine Senharib Bersum, yine Sozdar Hacı. Yani bu isimler komitede yer alıyor özellikle.
Şu anda evet, seste bir şey olmuş. Ee, son e, son son bir bir dakikayı tekrar eder misin ya? Bir teknik sorun olmuş Ali. Kusura bakma.
Tamam, yani yok, siz kusura bakmayın. Çünkü gerçekten ciddi internet e, problemi var.
Yok yok, senden değil, senden değil, bizden kaynaklı. Bizden kaynaklı.
Tamam. Yani nasıl şimdi Teşrin Barajı konusunda her iki taraf, yani hem Şam rejimi hem özerk yönetim bu sorunun çözülmesine dönük kararlaştı, yani bir kararlaşmaya vardılar. Yani evet, bu barajın bu şekilde hedef alınması, barajın e, bu şekilde işlevsiz kalması yaklaşık iki buçuk üç milyon insanın yaşamını e, çok kötü etkiliyor. Bu konuda mutabıktırlar ve sorunun çözülmesi için e, iki komite kuruldu. Yani özerk yönetimden Foza Yusuf, Abid Hamid El-Mikbaz, Senherib Bersum ve Sozdar Hacı yer alıyor. Aynı zamanda Şam rejiminden de dört kişi var. Bu alt, e, iki komisyon, yani sekiz kişi, yani Teşrin Barajı'nın sorunun çözülmesi için bir diyalog süreci, toplantı süreci başlatacaklar. Türkiye'de bu sürece e, nasıl söyleyelim, yani artık bu saldırıları durduracak. Yani kısa süreli bir ateşkes anlaşması yapıldı Türkiye ile. E, aynı zamanda Uluslararası koalisyon güçleri de bu sürecin içerisinde. Fakat şu an net varılmış bir anlaşma yok. Yani hangi güç nerede duracak, pozisyonu ne olacak, baraj nasıl ve kimler tarafından yönetilecek, e, buradan açığa çıkan elektrik hangi bölgelere nasıl dağıtılacak, en adilane şekilde paylaşımı nasıl yapılacak ve benzeri tartışmaların tümü bu her iki komitenin başlatacağı bu toplantı süreçlerinde açığa çıkacak. Şu an varılmış bir e, anlaşma yok, varılmış bir sonuç yok. K S D güçleri şu an barajda, barajın kontrolü ve denetimi hepsi K S D güçlerinde. E, teknik ekip çalışıyor, mühendisler çalışıyor. Dün de bir panelde e, Kobani ve e, civar bölgelere elektrik de verildi. Çünkü baraj ciddi bir tahribatı yaşamış. Suriye'nin en büyük e, barajı, üç milyon yakın insana e, elektrik veriyor. Yani Kobane'den ta Halep'e kadar. Ondan dolayı çok kritik öneme sahip. Şu an özerk yönetimde temel amacı, hedefi e, bu barajı tekrardan aktifleştirip insanların enerji ve su ihtiyacını karşılamak. Nitekim bu baraj aynı zamanda tarım arazilerinde temel sulanma e, kaynağı.
Evet. Şimdi ama şu an itibariyle şey diyebiliriz değil mi? Yani e, e, Türkiye ve Türkiye'nin paramiliter gücü olan S M O'ları, S M O'cuların e, Tişrin Barajı'na yönelik e, saldırı konseptleri askeri anlamda çöktü diyebiliriz.
Evet, çünkü iki günde e, barajı ve Karakozak'ı alacaklarını söylüyordular. Dört ay arası saldırdılar. F on altılar ve SİHA'lar her gün bombardıman yaptı. Buna rağmen e, Ebu Kalkal'ın bir metre ilerisine de e, geçemediler. E, tersine bunu belirtelim. Artık alamayacaklarını fark edince direkt sivil insanları hedef aldılar. Üç tane gazeteci arkadaşımız, yani benim de çalışma arkadaşlarım e, barajda e, şehit düştü. Yine e, sanatçı Bavet Eğer şehit düştü. Yine P Y D'nin Kamışlo eş başkanı şehit düştü. Yani yirmi iki sivil yurttaş hayatını o barajı korumak için, yıkılmaması için e, feda etti ve bunun sonucunda da neticede hem Türkiye hem de e, Şam rejimi masaya gelmeyi e, kabul etti. Aslında bu, bu direnişin sonucudur. Ben bu son süreçte Ahmet e, Rojava'ya geldim. Yani Münbiç süreciyle beraber e, ve sahadayım. dört buçuk beş ayda sahadan süreci takip etmeye çalışıyorum. Örgütlüysen, direnirsen kazanıyorsun. Bunu net gördüm. Örgütlü değilsen, direnmesen e, kesinlikle yaşam hakkı e, tanınmıyor yani.
Evet. E, şimdi e, çok önemli bir noktaya temas ettin. E, yani e, zaten öyle de, yani öyle olunca e, işte ne elde edersin, olmasan ne etmezsin şeklinde ki soruya şu anda Suriye sahasına baktığımızda çok net olarak görürüz. Mesela e, Suriye'nin işte başka bölgelerinde örgütlü olmayan topluluklar sürekli hedef halinde gelirken en azından Kuzeydoğu Suriye Rojava'da halk örgütlenince kendini koruyabiliyor, kendini bir yere kadar savunabiliyor. Bu çok somut bir örnek. Şimdi Ali, sen sokakta da geziyorsun, halkın içinden e, işte e, haberler, bilgiler alıyorsun. Hem ulusal konferans, hem işte bu sahadaki direnişin sonuçları, hem bu anlaşmalar, hem bölgedeki jeopolitik denklem, bütün bu konuda sokak ne söylüyor? Yani halkın kendisi ne söylüyor?
Evet.
Önemli olan biraz da odur. Çünkü siyasiler çok konuşuyor, sesleri herkesten daha çok çıkıyor. Yetkililerin mesajlarını dinliyoruz. Kuşkusuz bunlar önemlidir. E, fakat halk ne söylüyor? Yani Arabı, Kürdü, işte orada yaşayan Hristiyanı, Asurisi, genel anlamda bulunduğun yerde insanlar ne düşünüyorlar, ne konuşuyorlar?
Yani hı hı, doğru. Evet.
Yani e, Akitu Bayramı vardı. Asuri, Süryani ve Keldanilerin gittim, katıldım, tartıştım, sohbet ettim. Geçen gün Ermeni e, hareketini, buradaki Ermeni oluşumunu, Ermeni meclisini ziyaret ettim, tartıştık, konuştuk. Yine Arapların yanına sık sık gidiyorum. Ya Kürtlerin yanına, yani her zaman zaten Kürtlerle e, temasta bulunuyoruz, fikirlerini alıyoruz, anlamaya çalışıyoruz. Nasıl düşündüklerini. Yine sokakta meclislerin toplantılarına katılıyorum, komünlerin e, toplantılarına katılıyorum. Halkın gündemiyle neyi tartışıyorlar? Şu an Suriye'nin genelinde bu on iki on üç yıllık savaş sürecine e, baktığımızda en istikrarlı bölge özerk yönetim bölgesi. Yani nasıl en azından yaşamın günlük işleyişi sağlıklı bir şekilde devam ediyor. Eğitim devam ediyor, sağlık sistemi devam ediyor. Örneğin e, ekmeğini günlük alıyor, e, tüpünü alıyor, mazotunu alıyor, suyu geliyor. Yani demek istediğim ne? Aslında bir nebze de olsa yani Orta Doğu'daki bu savaş denkleminin içinde özerk yönetim bölgesi istikrarlı, yani güvenlik sorunu yok. E, ve birçok noktada toplum örgütlü ve toplumun e, özerk yönetimin son süreçteki Şam karşısındaki tutumu aslında toplum e, tarafından e, ciddi anlamda kabul görüyor. Nasıl kabul görüyor? Çünkü özerk yönetim e, var olan e, sorunların e, çözümü yönünde ciddi bir diyalog üretiyor ve bu diyaloğu nasıl aslında aşiret liderleriyle, halk meclisleriyle, yine kanaat önderleriyle, yine diğer bileşenlerle, yani Asuri, Süryani, Keldanilerle, yine Ermenilerle, Ezdilerle, Türkmenlerle, yani ortaklaşıp yaptığı için aslında şu an özerk yönetim, yani siyaset ve toplumun bütünleştiği bir zeminden bahsediyoruz. Yani Şam'la yapılan bütün görüşmelerin öncesi ve sonrası meclisler bilgilendiriliyor. E, meclise bilgilendirdikten sonra meclisler de komünlerini bilgilendiriyor. Yani aslında tabandan tabana, tabandan tabana bir sirkülasyon var. Ve bu e, gerçekten de şeyi e, sağlıyor. Yani toplumun e, süreçte bütünleşmesini sağlıyor. Bu anlamda pozitif. Fakat toplum temkinli. Nasıl temkinli? Ahmet, ben bunu söyleyeyim. Şimdi Şam'da var olan rejim DAEŞ'li. Yani DAEŞ'ten arta kalanlar hepsi eski DAEŞ emirleri. Yani bundan dolayı toplum hem temkinli hem de tedbirli. Yani bunu net söyleyeyim. Yani şu an e, toplum aslında bunu da görüyor. İleride önümüzde büyük bir savaş da olabilir. Önümüzde büyük e, saldırılar da olabilir. Yani aslında hem bunun güvenlik e, tedbirlerini günlük sokakta karşılaşıyoruz, görüyoruz. Toplum bu açıdan tedbirler. Çünkü hemen hemen her sokakta nöbetler tutuluyor. Hemen hemen her yerde tatbikatlar yapılıyor. Yani bu açıdan ciddi bir tedbir var. Yani kendi salıverme durumu yok. Yani orada mesela gittiğimiz herkes söylüyor. Biz Şam'da DAEŞ emirlerinin olduğunu biliyoruz. Yani işte Şengal'de Ezidi Kürt kadınlarını e, pazarlarda satanların olduğunu biliyoruz. Yani toplum bunun farkında, bu bilinçte. Fakat e, aynı zamanda da diğer taraftan da e, diplomatik anlamda, yani siyasal yöntemlerle sorunların çözümü için de e, e, bir destek, bir e, nasıl söyleyeyim pozitif tutumu var. Ama e, bunu belirtelim, yani Suriye'de e, yarın ne olacak belli değil. Yani dediğim gibi yani şu an e, Şam'da iktidarı elinde bulunduranların hepsi eski El-Kaide ve IŞİD üyeleri. Yani bundan ötürü yarın e, bunlarla nasıl bir pozisyona gelinecek aslında çok kestirmek e, mümkün değil. Yani bu işin yarını nereye varır gerçekten kestirmek zor. Fakat özel yönetim dediğim gibi hem Dürzilerle hem Alevilerle, Ermenilerle, yani Suriye'de yaşayan bütün halklarla ciddi bir iletişim halinde, ciddi bir temas içerisinde ve aslında şu an özel yönetim Şam'ın alternatifi haline gelmiş durumda. Alternatif model olarak diyor. Çünkü Şam dört aydır maaş ödememiş. Tek ben beş aydır buradayım. Tek bir ay değil, bir gün bile maaşlar gecikmiş değil. Bu zor imkanlar, imkansız koşullara rağmen tersine özel yönetim Alevi bölgelerine, Dürzi bölgelerine düzenli bir şekilde yardım gönderiyor. Düzenli bir şekilde desteklerini sunuyor. Yani bu açıdan şu an özel yönetimin Suriyelileşme süreci var ve bu toplum toplumda da kabul görüyor. Çünkü niye? Ee, Suriye'nin bütün kentleri, yani Rojava'nın da kentleri böyle bu Arap kemeri politikasından dolayı aslında e, bütün halkların iç içe yaşadığı bir ortam. Bundan dolayı da özel yönetimin bu kapsayıcı politikası toplumda ciddi bir karşılık e, buluyor ve benim Rojava'da gördüğüm bu Ahmet, yani sokak sokak e, görüyorum, geziyorum. E, toplum kararlı, yani e, özerk yönetimi benimsemiş, yani kazanımlarını bir daha kaybetmeyecek. Bu açıdan bedeli ne oluyorsa olsun ödemeye hazır ki Tişrin Barajı da bunu gösterdi. Nöbet eylemleri halen devam ediyor. Yani ben de e, yani ciddi bir e, umut e, besliyorum. Görünce moral alıyorum. Bu açıdan e, nasıl e, diyelim, yani böyle kendi yarattığı devrime e, toplumun bu düzeyde sahip çıkması gerçekten ciddi bir motivasyon kaynağı oluyor. E, sahada faaliyet yürüten biz gazeteciler içinde.
Evet. Şimdi e, Rojava'da yardım toplandı ikinci defadır ve zannedersem evvelki gün yola çıktı Lazkiye ve kıyı kentlerine göndermek için. Bu konuda senin bilgin var mı hiç?
Şu ana kadar üç büyük konvoy gönderildi. Özerk yönetim kendi bütçesinden, özellikle işte yerel yönetimler, yani belediyelerin bütçesi, yine e, birçok bakanlığın bütçesinden kıstığı on milyon doları e, bununla işte erzak, e, e, yine e, giyim ve benzeri, yani yaşamsal e, e, ihtiyaç malzemelerine dönüştürdü ve iki büyük konvoy gönderdi. Tabii bu on milyon dolar derken e, bu belki küçük gelebilir bazı dinleyicilere veyahut izleyicilerinize veyahut diğer dünya devletlerine göre belki çok önemli bir rakamı ifade etmeyebilir ama bu Rojava'da çok ciddi bir rakam, çok önemli bir rakam.
Evet.
Yani bunda bu açıdan e, gerçekten e, E, çok iyi karşılandı. Yani hem halkta çok güzel bir karşılık buldu, hem de Suriye genelinde de güzel bir karşılık buldu.
Evet.
Ardından bu sefer Rojava'da faaliyet yürüten kadın örgütleri bir hamle örgüt, örgütledi ve bunu da çerçeve, bu hamle çerçevesinde dün yeni bir konvoy daha gönderildi. Bu devam edecek, hiç durmayacak. Sadece bu maddi yardım da olmayacak ve ben bunu da sizin aracılığınızla paylaşayım. Eğer ikinci, şimdi bu H T Ş net bir şekilde K S D tarafından iletilmiş. Yani ben bunu bilgi, somut bilgi olarak paylaşıyorum sizin yayınınızda. Eğer ikinci bir defa Alevilere veyahut diğer bütün halklara, yani Dürziler, Ermeniler, Hristiyanlar, Araplar, kim oluyorsa olsun, eğer H T Ş rejimi tarafından bir saldırı gerçekleşirse e, K S D e, buna askeri karşılık verecek.
Ama şunu da biliyoruz ki sahada yani o tür haberler geliyor eskisi kadar olmasa da mesela.
Yani evet evet lokal saldırılar devam ediyor ama böyle e, topyekün e, veyahut böyle e, planlı, koordine şu an saldırılar yok. Ama lokal saldırılar bu e, dediğim gibi yani şu an bunu unutmayalım. Evet, bir yandan diyalogla e, sorunları çözme e, yöntemi deneniyor. O doğal olarak olacak. Çünkü dedim ya, milyonlarca insan yaşamını ilgilendiriyor ve özellikle bu noktada hassas davranıyor. Ama bunu bilelim, hepimiz bilelim. Şam'da var olan rejim, şu an Suriye'de Şam yönetimi ele geçiren rejimin tümü eski El-Kaide ve DAEŞ üyeleri.
Evet.
Yani kendisi dışında hiç kimseye yaşam hakkı tanımayan cihadi, selefi, radikal İslamcı kişilikler. Yani bunlar hepsi savaş suçlusu. Birçoğu büyük katliamlara vesile olmuş. Mesela Colani'nin kendisi onlarca katliamın sorumlusu. Yani Ezdi katliamdan tam Hewlêr bombardımanına kadar birçok katliamın birinci sorumlusu insanlar. Ondan dolayı e, saldırılar devam ediyor. Hiç durmadı. Fakat e, K S D bunu Şam rejimine net bir şekilde iletmiş. Planlı, program ne oluyorsa olsun, hedef alan, toplumu hedef alan bir saldırı olursa, çünkü K S D bunu belirtiyor. Ben özel yönetimin tek değil, bütün Suriye'deki halkları savunma gücüyüm. Yani Alevilerin de, Dürzilerin de, evet ben savunacağım diyor.
Evet. Yani
Yani saldırırsan savunacağım.
evet yani bir bir ultimatum gibi aslında senin dediğinden onu anladım.
Evet evet net. Yani bunu iletmiş. Yani saldırırsan savunacağım. Nitekim bunu da der yani. Şam'daki rejim DAEŞ'tir yani. DAEŞ'in hepsi eski emirleridir. Ve şu an yaptığı da DAEŞ'in yaptığının aynısıdır. Bu meşrudur yani.
Evet. Peki bir soru daha Ali Ömer. Bir heyet Rojava'dan Şam'a gitmiş, bugün haber vardı.
Doğru. Bugün gitti, evet.
Eğitim şey müfredatını konuşmak üzere Eğitim Bakanlığı'yla görüşecek.
Doğrudur. Eğitim Bakanlığı. Evet.
Zaten Suriye Eğitim Bakanı da bir Kürt.
Evet. Doğru.
Yani bu konudaki bilgileri ve bu ziyaretin amacını da anlatır mısın?
Yani e, Ahmet, ben giden heyetle görüştüm.
Hı hı.
Yani e, heyet, e, Eğitim Bakanlığı heyeti gitti. Özel Yönetim Eğitim Bakanlığı biliyorsunuz on iki yıldır özel yönetim bölgelerinde özel yönetim müfredatına göre eğitim veriliyor. bir milyondan e, fazla her yıl yeni e, öğrenci okula gidiyor. Yani her yıl yeni e, bir milyondan fazla öğrenci e, şey ders başı yapıyor. E, Bu Eğitim Bakanlığı e, Rojava'daki eğitim sürecinin tümünü örgütlüyor. Yani özel yönetim bölgesindeki Rojava, yani özel yönetim bölgesinde yaşayan her halk kendi dilinde eğitim görüyor. Ermeniler, Süryaniler, Kürtler, Araplar, herkes kendi dilinde, kendi toplumsal geleneğine, kültürüne ve tarihine uygun bir şekilde eğitim görüyor. Yani bir Arap'a Kürtlerin tarihi veyahut bir Kürt'e Arap'ın tarihi verimi, tam tersi kendi ulusal ve toplumsal karakterine ve geleneğine uygun bir şekilde eğitim mekanizması kurulmuş durumda. Bu eğitim mekanizması Rojava açısından kırmızı çizgi, özel yönetim açısından. Yani bundan hiçbir şekilde taviz vermeyeceklerini belirtmiştiler. E, tabii gidip bugün Şam'da e, yeni Şam rejiminin Eğitim Bakanı'yla görüştüler. Bu Muhammed e, Türko adında e, biri, yeni Eğitim Bakanı, kendisi de bir Kürt. E, görüşmeden sonra anlaşmanın sağlandığını öğrendik. Yani taraflar eğitim e, sistemi üzerine anlaştılar. Yani bir anlaşmaya vardılar.
Hı hı.
Ki aynı aynı anlaşma Şeyh Maksud ve Eşrefiye için de geçerli olacak. Orada yapılan anlaşmada da buna vurgu yapılmıştı. Yani bu anlaşmaya göre eğitimin düzenleneceğine dönük ileriki süreçte detayları paylaşacağını söylediler. Yani biz dedi ileriki süreçte bunun detaylarını paylaşacağız. Bu da pozitif bir adımdı. Yani özel yönetim bölgelerindeki bütün okulların meşruiyeti anlamına geliyor. Yani bu e, anlaşma bundan sonra artık e, alınan diplomaların tümü e, Şam rejimi tarafından onaylı e, ve kabul edilir olacak. Yani bu e, pozitif bir havaya.
Yani yani Rojava üniversitelerinden verilen e, diplomalar Suriye Devleti tarafından, evet.
Evet. Hepsi aynen öyle kabul edilecek. O, e, anladığım özgünlüğü korunacak. Hatta tam tersine e, Rojava'daki o yani özel yönetimindeki eğitim deneyiminden ve tecrübesinden Suriye rejimi de e, faydalanacağını, e, faydalanmak istediğini belirtmiş heyette. Ciddi bir, bu biraz daha e, pedagogların yani e, nasıl e, belirtelim? Yani e, eğitim uzmanlarının eğitim mekanizması üzerine, sistemi üzerine yürüteceği bir tartışma olacak. E, sanırım heyetler e, kurulur, komisyonlar kurulur, e, ciddi bir e, tartışma e, süreci olur ve kararlar alınır. Fakat e, ben bunu e, Eğitim Bakanlığı'nın heyetinden de e, tasdik ettirdim. Rojava'da var olan eğitim müfredatından kesinlikle taviz verilmeyecek. Yani bu nokta kırmızı çizgileri.
Evet, Ali Amar ekli.
Demokratik, ekolojik, kadın özgürlükçü bir eğitim sistemi var ve bu devam edecek, durmayacak.
Evet, teşekkürler Ali Amar. Eğer ekleyeceğim bir şey varsa.
Yani bir ek bilgi aslında ekleyebilirim. İki tane.
Buyur.
Gerçi siz bugün Mazlum Abdi'nin yaptığı açıklama üzerine bir program yaptınız. Belki tekrar olur söylemeyeyim. Fakat e, yeni Şam rejimi, yeni Şam rejimi e, Amed Dicle Uluslararası Koalisyon'dan e, DAEŞ'e karşı operasyonlara katılma talebinde bulunmuştu.
Bir şey olmaz.
Talebi bugün reddedildi. Yani Uluslararası Koalisyon yeni Şam rejiminin e, talebini reddetti. Yine e, Suriye'nin güneyinde Dera'da bulunan işte Ahmet el-Abda'nın grubu var. H T Ş'yle çatışmaları vardı. Ara ara duruyor, ara ara devam ediyor. Aslında e, demek istediğim bu. Yani Suriye'de her an e, ne olacak bunu kestirmek gerçekten de e, güç.
Ve şu an Suriye'nin tümünde de eli en güçlü olan, pozisyonu en güçlü olan aslında Kürtler. E, tersine de hem Aleviler hem Dürziler de aslında artık e, özerk yönetimi Şam'da görmek istediklerini açıkça ifade ediyorlar. İleriki süreç birçok sürprize de açık olabilir.
Peki Ali Ammar, çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak. Aktardığın herkese selamlar.
Ben teşekkür ediyorum. Hepinize selamlar, hürmetler, iyi yayınlar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.